Japonlar artık bu golcünün ne kadar tehlikeli olduğunu çok daha iyi biliyorlar. Bakalım onu durdurabilecekler. Gel bakalım Schneider. Schneider her an şut çekebilir. Galiye uzaklığı onun şut çekebilmesi için yeterli. Bakalım çok sert şutlarından birini daha mı, da mı çekecek? çekecek? Schneider şu, şu an Japonya kalecisi Wakabayashi ile karşı karşıya. Schneider acaba ne tarafa atacak? Eğer erken atlarsam diğer köşeye <laughs> Aynı hataya düşmemeliyim. <laughs> Çok yaklaştı. Pekala. Seni de göreceğiz Wakabayashi. <laughs> Schneider <gülüyor> bomboş, bomboş pozisyonda. <laughs> ve işte <laughs> şutunu çekmek üzere. <laughs> Aa, Wakabayashi! Olamaz. Ne, ne görüyorum? Wakabayashi gözlerini kapadı. Wakabayashi! Wakabayashi. Beni şaşırtmak için bunu yaptığını biliyorum ama hiçbir işe yaramayacak. Aç gözlerini Wakabayashi. Ses. Topun çıkardığı ses. Ona odaklanacağım. Hadi! İşte yine Topu, topu inanılmaz, inanılmaz bir hızla, hızla kaleye hızla gönderdi. gönderdi. Sol tarafa. Vakabayaşi topu uzanıyor. Ne? Olamaz. Ve yakaladı. Vakabayaşi Schneider'in inanılmaz sert şutunu, şutunu kurtarmayı başardı. başardı. Üstelik bunu gözleri kapalı o olarak anlamlı. yapmayı başardı. En iyi şutumdu. Schneider gözlerine inanamıyor. Ama, Ama gerçek, gerçek olan tek bir şey var ki Japon kaleci bakabayashi. bu kutu, inanılmaz ya. sert tutu tek hamlede kontrol altına almayı başlıyor. İşte gördün mü nasıl kurtardı gördün mü? İşte bu! bakabayashi sonunda kendini gösterdi. Çok iyiydin, harikaydın Wakabayashi. Çınayder'i kulübedeniz zaman gerçekten işe yaramış. İyi işte bakabayashi. İltifatın için teşekkür ederim. Ama şimdi sıra sende Tsubasa. Almanlara neler yapabileceğini göster. Wakabayashi. Hyuga. Almanların oyunu tamamen Schneider üzerinde kuruldu. Buna bir çözüm bulmalıyız. Hı hı. Pekala. Top sana geliyor Tsubasa. <laughs> şimdi ya! Şimdi Japonya aradaki Aradació, parkı kapatmak farkı kapatmak Geri çekilemeyiz. Bunu yaparsak hücum kendileriyle... eden Japonları durduramayız. Schneider'in konuşması sayesinde Alman oyuncular yeniden motive oldu çok dikkatli ol Geliyor! Japon kalesinde bir tehlike. Bakalım Bakabayashi ne yapacak? Top, top pas yolu geliyor. Kaleci Şaleci için zor. Dikkatli ol Bakabayashi. Güzel. Bakabayashi, Bakabayashi topu, topu yumrukluyor. Dönen top, top penaltı, penaltı noktası üzerinde Schneider'in önünde kalıyor. Önü bomboş. Schneider bu mesafeden, bu mesafeden sert vurabilir. İstediğin kadar uğraş gol olacak. Bakabayashi! Bakabayashi! Schneider iki ayağını da çok iyi kullanıyor. Kaleci ne tarafa atlayacağını çok zor kesiyor. Bence bu sefer sağ köşeye atacak. Çünkü her seferinde farklı bir köşeyi seçiyor. Büyük ihtimalle sağ köşeye atacak. Bakabayashi çok dikkat ne? et. İşte ve şut kaleciye uzanıyor. Kurtardı. kurtardı. Topu, topu tuttu. Bakabayashi topu tutuyor. Bakabayashi. Topu yakaladım Kusubasa. Teşekkür ederim Hyuga. Bakabayashi. Eğer gol olsaydı maçın, maçın, maçın sonu, sonu kesinleşecekti. Ama Bakabayashi topa bayaşi çok iyi uzanarak kurtardı. Artık karşılaşmanın sonuna yaklaştık. Japonya, Japonya kazanmak, kazanmak istiyorsa mutlaka, mutlaka atak kalmalı. Hakem saatini kontrol ediyor. Bakalım kalan sürede Japonya gol, Japonya gol bulabilecek mi? Onlar, onlar için son bir atak ve gol fırsatı olabilir. Tsubasa maç sadece hakemin bitiş düdüğüyle sona erer. O ana kadar mücadeleye devam. Ne?